Yeni transferleriyle birlikte çıktığı bu maçı nasıl değerlendirirsiniz hocam? Çünkü geçen hafta gümbür gümbür oynayan, işte kesinlikle şampiyon olacak dediğimiz bir Fenerbahçe yok demiştiniz. Hala her an puan kaybetme korkusuyla izliyor taraftarlar ya da belki yönetim, bilmiyorum artık. Bu maçta transferlerin etkisini hemen hissedebildik mi? O şampiyonluk yankıları duyulabildi mi az da olsa bu transferlerle?
Şimdi hemen son söylediğin transferlerin, yeni transferlerin katkısı ne olduğuyla başlayayım.
Tamam.
Arkasından Fenerbahçe'yi yorumlayayım. Şimdi bugün yorumlayacağımız yeni transfer, daha öncekileri izledik.
Hı hı.
Guendouzi'yi izledik. İşte Nene'yi izledik. Asensio'yu biliyoruz. Bunlar Fenerbahçe için önemli oyuncular.
Evet.
Burada en son transfer taraftarın ve medyanın beklediği Kante.
Kante.
Şimdi Kante bu maçta Fenerbahçe'ye ne koydu derseniz hiçbir şey koymadı.
Evet. Bence de.
Şimdi bugün
<laughs> Ben de sizden onu demenizi bekliyordum zaten. Evet hocam.
Kante'nin futbol geçmişini bilmesek,
Evet.
ben ilk kez Fenerbahçe'yi seyreden biri olsam,
Hı hı.
ya bu Kante'yi Fenerbahçe'ye kim ittirdi
Evet. Kante'ye de çok ihtiyaç yok diye belirtmiştiniz daha önce de hatırlarsam, değil mi?
derdim. Daha önceki yorumlarımda da Fenerbahçe'nin acil ihtiyacının orta saha olmadığını ve forvet hattına takviye yapmasını gerektiğini, artı ve sol kanat oyuncusu olursa diye.
Hı hı. Evet, santrafor lazım demiştiniz. Evet. Hı hı.
Şimdi Kante tamam, ilk maçı, ilk kez taraftarın önüne çıkıyor. Belli ki o havaalanındaki coşkulu karşılamanın, işte camiadaki o janjanlı saatlerin etkisinde kalmış. Kesinlikle maçta Kante yoktu. Bildiğimiz Kante yoktu. Hatta çok kötü bir istatistikle neredeyse 5 başın 4'ünü rakibe atan bir istatistikle oynadı.
Hı hı.
Sahanın içerisinde koşuşuyla, işte topları kontrol edemeyişiyle tam bir acemi futbolcu görüntüsü verdi Kante.
Hı hı.
Tabii ki Kante bu değil ve bizim onu değerlendirmemiz için de birkaç maç değil, sezon sonuna kadar beklememiz lazım. Neticede Kante önemli bir oyuncu. Orta sahada dinamik bir oyuncu. Ama Fenerbahçe'nin orta sahasında zaten dinamik oyuncuları vardı.
İsmail Yüksek de o alanı kapatabiliyordu. Guendouzi transfer edilince oradaki dinamizm daha da arttı. Asensio yükselen formuyla oraya dinamizm katıyor zaten. Geriye Talisca benzeri Fenerbahçe'yi derin toplarla rakip sahaya taşıyacak, duran toplarda etkili olabilecek, sadece fiziksel yönüyle değil, aynı zamanda yaratıcı rolüyle de etkili olacak bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Ama işte medyanın, taraftarın, belki hocanın da talebidir, bilmiyorum. Tedesco bu konuda ne kadar ısrarlıydı Kante'yi almakla. Kante transfer edildi. Şimdi Kante transfer edilirken son gün Fenerbahçe taraftarları bekledi ki bir santrafor, yıldız santrafor veyahut da kendi bulunduğu ligde başarılı olmuş, Fenerbahçe'ye gol katkısı sunabilecek bir transfer bekliyorlardı. Transfer kapandı. O transfer gerçekleşmedi. O zaman şöyle bir soru veyahut da bir düşünce aklımıza takılıyor. Şimdi A milli takım biliyorsunuz Montella geldikten sonra santraforsuz, yani bildiğimiz tipik santraforsuz bir sistem yarattı. O santraforsuz sistemde milli takım herkesin gol pozisyonuna girebildiği, herkesin gol atabildiği bir milli takıma dönüştü. Hatta tüm spor otoriteleri Montella'yı neden milli takıma santrafor çağırmıyorsun, neden santraforsuz oynuyorsun diye aşağı yukarı her maçtan sonra eleştirdiler. Ama geçen süreç şunu gösterdi. Gerek Avrupa Şampiyonası'ndaki elde edilen başarılı sonuçlar hem de Dünya Kupası elemelerindeki yapılan maçlarda alınan başarılı sonuçlar santraforsuz bir sistemin başarılı olabileceğini bizlere gösterdi.
Evet. Herkes gol atabiliyor diye.
Evet.
Evet.
Şimdi Tedesco da böyle bir oyun şablonu düşünmüş olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir. Hı hı.
Yoksa hiçbir santrafor, hiçbir teknik direktör santraforsuz bir ligi götüremez.
Takım. Hı hı.
Götürmek istemez daha doğrusu. Tedesco, göreceğiz bunu. Önümüzdeki Trabzonspor maçı var.
Evet.
Göreceğiz nasıl bir oyun anlayışı, nasıl bir sistem yaratacak. Sadece yeni Şerif'e bu mesuliyeti yükleyemez.
Tedesco.
19 yaşında.
Evet. O Şerif'e de yazık.
Sadece 4 golü olan değil mi? Hı hı.
Evet. Gol becerisi olabilir ama şampiyonluk yolu ve Fenerbahçe camiası zor bir camia. Burada beklentilere hemen anında karşılık vermeniz lazım.
Şimdi bu sezon sonunda yönetime de böyle olumsuz olarak yansıyabilir mi? İşte düzgün bir santrafor almadığınız için biz böyle olduk diye olamazlarsa.
Şampiyonluk, kesinlikle şampiyonluk giderse bunun tek sorumlusu bu yapılan hata olacak.
Evet.
Neden sen takıma santrafor almadın diye Saadettin Saran'ın ve yönetimine sorulacak soru bu olur. Şimdi Şerif oyuna son 10 dakika falan girdi bu maçta. Çok kendini gösterecek bir fırsat bulamadı ama atletik bir özelliği oldu. Ortada. Çabuk, böyle yıpratıcı bir model. Fenerbahçe'de o alanda tutar mı? Ben Tedesco'nun orada oynatacağını da düşünmüyorum açıkçası. Tedesco da
Yedeğe mi aldı?
yedeğe almadı ama şu an için ona güvenip orayı santraforu ona teslim etmez diye düşünüyorum. Tedesco'nun kafasında hala Talisca santrafor.
Evet.
Bu yapılan transferler de onu gösteriyor. Yani Kante'nin alınması da
Yani yedek kulübesine mi o zaman transfer yapılmış diyebiliriz Fenerbahçe'de?
bir bakıma öyle oluyor. Ama yedek kulübesi de şampiyonluk yarışında çok önemli.
Tabii ki.
Yani kadronuz ne kadar zenginse bu yarışta işte cezalısı var, sakatlığı var.
Hı hı. Sakatlığı olabilir.
İşte bugün diğer takımların yaşadığı problemleri siz en azından yaşamazsınız. Kenardan sokabileceğiniz oyuncudan da bir şeyler beklersiniz. Dolayısıyla bu son Gençler Birliği maçındaki kadroda ilerleyecek bir Tedesco düşünüyorum. Belki oraya sol kanada şu anda Mert Müldür oynuyor. Fenerbahçe'yi ve Tedesco'yu eleştirirken demiştim ki ben, Semedo sağ bek oynuyor. Semedo'yu sol bekte oynatarak her iki taraftaki randımanı da düşürüyorsun. Dolayısıyla tek yerden iyi bir randıman almak varken iki yeri birden niye randımansız bırakıyorsun diye eleştirmiştim. Tedesco beni dinledi dinlemedi bilmiyorum. Semedo'yu gerçek yerine çekti.
Evet.
Sağ beke, Semedo da orada yerini buldu. Şu anda Fenerbahçe'nin sağ kanadı işliyor. Sol kanatta da Mert Müldür'e şans vererek bir nevi aslında risk aldı ama son 2-3 maçtır Mert Müldür orayı iyi götürüyor. Yani peki bilinçli kenardan gidip ortalar yapamıyor ama topu en azından rakip ceza sahası bölgesine kadar taşıyor.